Dünyanın maddi zenginliğiyle birlikte, birçok insan kendini dışsal şeylere duyulan arzuya ve geçici olana yönelik bitmek bilmeyen arayışa tutsak bulur. Bu bağlanma sıklıkla bağımlılığa dönüşür ve ilk başta zevkli görünse de asla gerçek bir mutluluk veya kalıcı neşe hissi getirmeyen sürekli bir tatmin arayışa yol açar. Gerçek mutluluğun sahip olunan şeylerde veya tüketimde bulunamayacağının farkına varmak, hayatın amacı ve varoluşun anlamı hakkında derin bir sorgulamayı uyandırır. Daha sonra içsel bir huzursuzluk ortaya çıkar, bizi daha derin cevaplar aramaya iten bir alev. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bunlar zihnimizde yankılanan ve bizi hayatın ve gerçekliğin gizemi üzerine meditasyon yapmaya davet eden sorulardır. Uyanış olarak bilinen bu süreç anında gerçekleşmez, cesaret, özveri ve sürekli kendini keşfetme çalışması gerektiren kademeli bir yolculuktur. Uyanış, zorluklar ve üstesinden gelinmesi gereken, bilincimizin derin bir dönüşümünü, ruhun yeniden doğuşunu içeren benzersiz bir yoldur. Bizi sınırlayıcı inançlarımızı sorgulamaya, eski değerleri ve olumsuz davranış kalıplarını aşmaya çağırır. Bunu yaparken, bilincimizi hayata dair daha derin bir anlayışa doğru genişletmeye, daha büyük bir özgürlük ve gerçek benliğimizle bağlantı durumuna ulaşmaya başlarız. Bu kendini özgürleştirme yolculuğu yüzeysel olanı bırakmayı içerir, ancak aynı zamanda iç varlığımızla daha derin bir bağlantı kurmamızı da sağlar. Yalnızlıkla, içsel dirençle ve başkalarının yargısıyla karşılaştığımızda bile yolu takip etmek cesaret gerektirir. Ancak yol boyunca değerlerimiz dönüşür ve yeni bir sevgi ve uyum algısı ortaya çıkar. Maddi bağımlılığın üstesinden geliriz ve uyanış hayatlarımızı iç huzur ve evrensel uyumla uyumlu hale getirmemize izin verdiği için daha büyük bir dinginlikle yaşamaya başlarız. Uyanmış insanlar genellikle yaşam, doğa ve tüm varlıklar arasında var olan bağlantılar için derin bir şefkat hissederler. Bilgelik ve anlayış ararlar ve birçoğu kendilerini bu yolculukta başkalarına rehberlik etmeye adarlar. Uyanış, ulaşılamaz bir hedef değil, egonun bağlarından kurtulmaya ve kendini tanıma yolunu benimsemeye istekli olan herkesin erişebileceği bir başarıdır. Sevgiyle dolu bu dünyaya uyandığımızda, enerjimiz genişler ve hayatlarımız daha anlamlı ve ödüllendirici hale gelir.
Dünyaya ışık ve bilgelik getirerek daha büyük bir amaca kendimizi adarız. Bu metin, kendi ruhsal dönüşüm yolculuğunuza başlamanız veya bu kendini keşfetme yolunda devam etmeniz için bir davettir. Uyanış, daha dolu bir şekilde, parlak bir yeniden doğuş ve yükseltilmiş bilinçle yaşamak isteyen herkes için bir fırsattır. Uyandığımızda, içimizde uykuda olan muazzam bir potansiyele erişiriz ve birlikte, uyum ve bilgelik içinde yaşamanın yeni yollarını keşfedebiliriz. Kendinizi keşfetme ve ruhsal dönüşüm yolculuğunuzda bir sonraki adımı atmaya hazır olduğunuzu düşünüyorsanız, daha fazla beklemeyin. Uyanış elinizin altında ve gerçek mutluluğunuz ve amacınız sizi bekliyor. Bugün iç benliğinizi keşfetmeye, inançlarınızı sorgulamaya ve tüm potansiyelinizi ortaya çıkarmaya başlayın. Barışın, sevginin ve uyumun eylemlerinizi yönlendireceği yeni bir yola kendinizi açın. Bu özgürleşme yolculuğunda bize katılın ve bilincinizi genişletin. Zaman şimdi. Daha dolu ve daha anlamlı bir hayata uyanın. Bu öz-keşif ve dönüşüm yolculuğuna çıkmaya hazırsanız, hemen kanalımıza abone olun. Daha bilinçli ve tatmin edici bir hayata uyanmaya kendini adamış bir topluluğa katılın. Özgürleşme yolculuğunuza ilham verecek, rehberlik edecek ve destekleyecek özel içerikler alın. Zihninizi genişletme, ruhunuzu güçlendirme ve amaçla yaşama fırsatını kaçırmayın. Abone olun ve bugün uyanış yolunda yürümeye başlayın.